Pandemi önlemleri kapsamında başlayan eğitim ve öğretim yılında yüz yüze eğitime geçen sınıfların dezenfekte çalışmaları için Konyaaltı Belediyesi çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Konyaaltı Belediyesi Akdeniz Üniversitesi tarafından geliştirilen virüs, bakteri, mantar gibi mikroorganizmalara karşı 7 güne kadar %99.99 oranında etkin koruma sağlayan Nanofob isimli sıvıyla okullarda dezenfekte çalışması başlattı.
Okul öncesi ve birinci sınıflara ek olarak 2, 3, 4 ve 8 ila 12. sınıflarda yüz yüze eğitim ve öğretime başlamasıyla birlikte velilerde oluşan hijyen tedirginliğine Konyaaltı Belediyesi tarafından yapılan çalışmayla son veriliyor. Bu kapsamda Konyaaltı Belediyesi Akdeniz Üniversitesi tarafından geliştirilen ve yüzeylerdeki virüs, bakteri ve mantarlara karşı içeriğinde iyonik nano gümüşle 7 güne kadar etkin koruma sağlayan Nanofob isimli sıvı ile okullarda dezenfekte çalışması başlatıldı. Yüzeylerde 7 gün boyunca %99,99 oranında koruma sağlayan Nanofob isimli sıvı dezenfektanla bakteriyi, mantarı ve virüsü tamamen bitirmeyi amaçlayan Konyaaltı Belediyesi bu çalışmanın ilk uygulamasını Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ertuğrul Arpaç ve ekibinin önderliğinde Konyaaltı Anadolu Lisesi'nde yaptı. Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyeleri Profesör Doktor Ertuğrul Arpaç, Doçent Doktor Esin Akarsu ve Doçent Doktor Murat Akarsu gibi isimlerin yer aldığı ekiple birlikte geliştirilen Nanofob isimli sıvı dezenfektan hakkında bilgiler veren Doçent Doktor Ömer Kesmez, ürünün 7 gün etkisini devam ettirdiğini kaydetti.
Uyguladıktan sonra etkinliğini devam ettiren, antivirütik özelliğini devam ettiren bir kimyasal geliştirmeye çalıştık. Bugün yapmış olduğumuz uygulamanın da en az bir hafta gitmesini öngörüyoruz. Yapmış olduğumuz denemelerden yola çıkarak. Mikroorganizmaları yüzeydeki davranışlarını incelediğimiz zaman da etkinliğini devam ettirdiğini gördük. Tabii böyle bir ortamda da bunu görerek, takip ederek, öğrencileri de burada tabii ki koruyarak bu uygulamayı gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Uygulama hakkında teknik bilgi veren Konyaaltı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Özgür Bülent Yalçın ise işbirliğiyle yürütülen bu projenin başarıya ulaşması halinde tüm okullarda uygulanacağını söyledi.
Akdeniz Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışmayla yüzey kaplayan bir dezenfektan maddeyle bugün bir deneme yaptık.
Böylelikle ne olursa olsun yüzeylerde bir film tabakası oluşturacak ve bu film tabakanın da bir antibakteriyel özelliği olduğu için, antiviral özelliği olduğu için uzun vadede 10 güne kadar etkisini devam ettirecek. Bugün burada bunun işte ilk kez Antalya'da Konyaaltı Belediyesi ile Akdeniz Üniversitesi Kimya Bölümü işbirliğinde bunu denedik. Bunun sonuçlarına göre de gerekirse bütün okullarımıza Konyaaltı'ndaki bu uygulamayı yapıp çok daha güvenli bir şekilde öğrencilerimizin derslerine devam etmesini sağlayacağız.